Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'dan muhteşem Instagram paylaşımları geldi. Birbirinden güzel fotoğraflarını paylaşan yakışıklı oyuncu Alp Navruz'un yeni görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.